Efendim işte ilk
Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç. Çalışırken e, ekranımız açık kaldı. E, kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar dileyerek e, programa başlıyoruz. Evet efendim, bu arada e, dün ve bugün e, bizim normal e, ölçeğimize göre e, yoğun bir e, abone e, girişi e, oluyor. Abone olan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederim. E, saygılarımızı sunuyoruz. Bu arada <clears throat> yorum yapan Seymur Racabi, Hamza Yaprak, İsmet Sungur, Mehmet Ali Dil Başkanımız, Küresel Gazeteciler Cemiyeti Başkanı kendileri ve diğer arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Bu arada Martan yirmi altı Rumuzlu bir arkadaşımız da bir Erasmus öğrencisi bize şeyi sormuş. Yani Erasmus Müzesi'yle Romanya'da kalıyorum. Romanya Schengen'e giderse Schengen ülkelerine vize almadan gidebilir miyim diye. Şimdi bizi ilgilendiren kısmı, yani Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girmiş olması demek, burada normal yaşayan, ikamet iz, iz, e, oturma iznine sahip olan vatandaşlarımız <coughs> bize pardon vizesiz Avrupa Birliği ülkelerini ziyaret edebilirler. Şimdi orada tabii bu arkadaşımız aslında vize almış, halen burada ikamet ediyor. Asıl olan ikamet etmek. Yani Bulgaristan ve Romanya'da ikamet eden vatandaşlarımız e, vize almadan e, gidebilirler. Ama Erasmus vizesi tam ikamet anlamına geliyor mu gelmiyor mu onu bilmiyorum. Ben vize uzmanı değilim. Onu baştan beri de söylüyorum. Vize ve oturma izni uzmanı değilim. Yani biz gördüğümüzün tanığıyız. Gördüğümüzü aktarıyoruz size. E, Mortan yirmi altı arkadaşımız da haklı olabilir. Ama ben bakış açımla baktığımız zaman eğer Erasmus vizesi burada ikamet izni anlamına geliyorsa e, gitmesi lazım, gidebilir. E, yok o başka bir prosedürde yürüyorsa o Mortan arkadaşımızın, Mortan yirmi altı Rumuzlu arkadaşımızın dediği gibi Schengen vizesi alarak Schengen ülkelerine gidebilirler. Evet, bu e, teşekkür faslından sonra dönelim konumuza. Tabii e, Roman basını e, şeyi pek seviyor. Yani e, başlığa bakıyorsunuz, bir haberin başlığına bakıyorsunuz. Haberin metniyle hiç şeyi yok, ilgisi yok. E, bu tip haberlere çok e, rastlıyoruz. Burada da bugün e, öylesi e, başlıklardan birini de e, biz aynen onlardan alarak kullandık. E, Avusturya e, teslim mi oluyor ya da Avusturya e, teslim oluyor mu gibi bir e, başlık.
Başlık bu ama haberin içinde e, aktarılanlara baktığımız zaman pek de bu anlama gelmiyor. Ama esasında e, konu şu, Avusturya basını Avusturya hükümeti üzerinde baskı yapmaya e, başladı. Bu başlığı kullanan arkadaşımız e, şeyin e, e, basının da e, basın portalının da e, hareket noktası o e, olabilir. Avrupa basınında Der Standard, e, Der Standard gazetesi, Der Standard gazetesi Avusturya'nın yeniden e, Romanya ve Bulgaristan'ı veto etmesi halinde bunun ters etki yaratacağını gösteren ayrıntılı bir analiz yayınladı. Bu e, analiz e, yine işin uzmanları e, tarafından e, hazırlandı. E, o çerçevede konu analiz ediliyor. Analize girmeden evvel de Romanya, e, Avusturya'nın bir de Avrupa İşleri Bakanı varmış, Karoline Edtstadler. Bu da bozuk bir sistem genişletilemez e, diyor. Schengen'i bozuk bir sistem olarak. O zaman siz de çıkın bozuk sistemse yani e, bu, bu sen iki bin on bir yılından beri iki ülkenin hakkını gasp etmenin anlamına gelmez yani. Sistem bozuksa çıkın gidin. Tel örgüyle çevirin duvarları. Böyle demek lazım. Vetolar A B siyasetinde alışılmadık bir durum. Son yıllarda Macaristan ve Polonya'daki gibi liberal olmayan hükümetler bu konuda özellikle dikkat çekiyor. A B'nin karar alma sürecinin işleyişi büyük ölçüde üye devletlerin endişeleri tam olarak giderilmemiş olsa bile ortaya çıkan fikir birliğine bağlı kalmalarına e, bağlıdır diyor. Biliyorsunuz evet, e, Macaristan ve Polonya e, Avrupa Birliği kararlarına çokçası onları veto eden veya karşı çıkan iki ülke olarak e, biliniyor. Bazen böyle e, Avusturya'da işin e, şeyi e, kambersiz düğün olmaz e, der gibi e, düğüne dahil oluyor. Bu özel durumda çok sayıda girişle karşı karşıya kalan Almanya dahil hemen hemen tüm ülkeler Schengen'in uzatılmasını destekliyor. Bu iki, iki ülkenin Schengen'e katılımının uzatılmasını destekliyor. Komisyon her iki ülkenin de üyelik için gerekli tüm koşulları karşıladığını defalarca söylüyor, söyledi. Avusturya'nın vetosu özellikle Romanya'da büyük bir adaletsizlik olarak e, algılandı ve boykot tehditlerine ve Avrupa Adalet Divanı'nda dava açılacağı duyurulmasına, dava açılacağının duyurulmasına yol açtı. Yüksek nakliye maliyetleri ve kayda değer rekabet dezavantajları göz önüne alındığında Romanya'nın ekonomik zararı birkaç milyar avroya ulaşıyor. Avusturya'da özellikle hasta bakıcıları ve hasat zamanı e, gibi durumlarda sistemi koruyan mesleklerde çalışan çok sayıda Roman, Rumen göçmen de ciddi dezavantajlara maruz kaldı. Oylamadan bir yıl sonra, yani geçen yıl sekiz Aralık'tan bu yana kilit noktalar vetonun geri çekilmesi gerektiğini öngörüyor. Vetonun geri çekilmesi gerektiğini söylüyor. Birincisi, Avusturya'ya sığınma başvurularının sayısında bir önceki yıla göre keskin bir düşüş yaşandı. İçişleri Bakanlığı'na göre yılın ilk yarısında başvurulan, başvuranlardan daha fazlası ülkeyi terk etti. Avrupa genelinde varışlar arttı. Ancak İtalya'nın Lampedusa adasındaki durumunu da gösterdiği gibi göç Balkan rotalarından Orta Akdeniz rotasına doğru kaymış durumda. İkincisi, yani Bulgaristan ve Romanya bu konuda e, suçlanamaz. Suçlamıyorlar da zaten. Avusturya'nın öyle bir suçlaması da yok artık. İkincisi, Haziran iki bin yirmi üçte ortak Avrupa Ortak İltica Sistemi'nin reformuna ilişkin müzakereler sırasında bir karara varıldı ve bu Avusturya tarafından da ileriye yönelik önemli bir adım olarak memnuniyetle karşılandı. Yeni sistem çok daha kısıtlayıcı olacak. Diğer şeylerin yanı sıra tanınma şansı çok az olan sığınmacılar için dış sınırlarda prosedürlerin hızlandırılmasını sağlıyor. <coughs> Yani iltica şansı çok az olanların engelli, engelliyor. Üçüncüsü, bazı üye devletlerde yasa dışı göçü ciddi biçimde kısıtlamak için çaba gösteriyor. Örneğin Berlin'deki en son göç zirvesinde Avusturya çizgisine denk gelen üçüncü ülkelerle anlaşmalar ve geri dönüşün kolaylaştırılması konusu ele alındı. Dördüncüsü, Avrupa Komisyonu son raporunda Romanya hükümetinin insan ticaretiyle mücadele için önemli önlemler aldığını kabul ediyor ve iltica yasalarında daha etkili ve geri dönüş prosedürleri yönünde yapılan değişiklikleri memnuniyetle karşılıyor. İltica Kurumu, Europol ve Sınır Koruma Kurumu, Frontex yani Avrupa Polis Teşkilatı ile işbirliğinin yanı sıra dış sınırda Sırp makamlarıyla işbirliği bir pilot projeyle güçlendirildi. <coughs> Romanya <coughs> böylece göç kontrolü alanında öncü oluyor. Ancak Avusturya'nın Romanya ile ekonomik ilişkilerinin önemi değişmedi. Avusturya yaklaşık yedi bin şirket ve yüz bin çalışanıyla ikinci büyük yabancı yatırımcıdır Romanya'da. Bu nedenle Avusturya vetosunun Romanya açısından yarattığı ekonomik dezavantajlar var. Bunlar aynı zamanda iç ekonomiyi de etkileyecektir. Öte yandan Romanya'nın Schengen'e katılımının getireceği kayda değer ekonomik büyüme Avusturyalı şirketlere de fayda sağlayacak.
Avusturya'nın Der Standard gazetesi Avusturya'nın artık Romanya'nın Schengen bölgesine katılımına karşı çıkmak için bir nedeni olmadığını ve vetonun ona zarar verdiğini yazdı. Göç araştırmacısı Judith Kohlenberger ve eski diplomat Stefan Lehne Avusturya'nın Der Standard gazetesine yazdıkları yorumda Avusturya'nın Schengen meselesine ilişkin tutumunun artık savunulabilir olmadığını söylediler. Der Standard Avusturya'nın en önemli gazetelerinden biri olarak kabul edilmekte ve yabancı basın tarafından en sık alıntı yapılan gazete durumunda. İki yazar analizine şöyle başlıyor. Avusturya'nın Schengen uzatmasını reddetmesi ekonomik açıdan verimsiz, enerji politikası açısından zararlı ve artık sığınma başvurularının sayısıyla tartışılamaz. Ya şu kadar kişi sığındı bilmem ne falan, bunların artık bu tip şeyleri konuşamazsınız diyor bu yorumcular. Avusturya Aralık iki bin yirmi ikide Romanya ve Bulgaristan'ın bugün de yürürlükte olan Schengen'e katılımına karşı çıktı. Viyanalı yetkililer Adalet ve İçişleri Konseyi'nde verilen olumsuz oyun öncelikle Schengen bölgesindeki sistemsel sorunlarla ilgili olduğunu savunuyor. Avusturya'nın Avrupa İşlerinden sorumlu Bakanı Caroline Edtstadler bozuk bir sistemik sistem genişletilemez dedi. Dışişleri Bakanı Alexander Schallenberg iki bin yirmide yüz bin sığınmacı göz önüne alındığında bir yardım çığlığından bahsetti. Avusturya'nın tutumu şaşırtıcıydı. Özellikle de bu özel durumda Almanya'da dahil olmak üzere çok sayıda göçmenle karşı karşıya kalan neredeyse tüm Schengen ülkelerinin uzatılmasını destekliyordu. Komisyon her iki ülkenin de üyelik için gerekli tüm koşulları karşıladığını defalarca doğruladı. Avusturya'nın vetosu özellikle Romanya'da büyük bir adaletsizlik olarak algılandı ve boykot tehditleriyle ve Avrupa Adalet Divanı'nda dava açılacağının duyurulmasıyla sonuçlandı. Yüksek nakliye maliyetleri de önemli rekabet dezavantajları göz önüne alındığında Romanya'nın ekonomik zararı birkaç milyar avroya ulaşıyor. Tekrarlıyorum ama <coughs> o haberin spotu mahiyetindeydi. Rumen göçmenin de önemli dezavantajları var diye yazıyor ki yazar o oylamadan bir yıl sonra neden Avusturyalı yetkililerin iddialarının artık geçerli olmadığını açıklıyor. Bu arada bir şey örnek gösteriyorlar. Yani Romanya'da aranan bir belediye başkanı gümrükten geçerek işte fotoğraf değişikliği şu bu geçerek gitmiş. İşte efendim gümrükler şey bunun rüşvet karşılığı mı gitti şeklinde soruları beraberinde getirdi getirdi. Ha bu da bir Schengen'e dezavantaj olarak e, görülüyor ama onun e, şeyle işin özüyle pek bir e, şeyi yok, ilgisi yok.
O tip olayların e, ileri, ilerleyen e, dakikalarda e, aktaracağız. E, şeyde pek çok gümrük kapısında, özellikle Rotterdam Limanı'nda vesaire buna benzer olayların sık yaşandığı da söyleniyor. Haziran iki bin yirmi üçten itibaren Avrupa Ortak İltica Sistemi reformuna ilişkin müzakerelerde e, büyük bir memnuniyetle karşılandı. Bu kısmı e, aktarmış idik. Ekonomik dezavantajları şey yaptık. Öte yandan Avusturyalı şirketin O M V'nin iki bin yirmi yedi yılından itibaren Orta Avrupa'ya yılda yaklaşık on milyar metreküp gaz sunacağından bahsediliyor. Ukrayna'nın iki bin yirmi beşten itibaren Rus gazı geçişine artık izin vermeyeceğini duyurması göz önüne alındığında bu durum Avusturya'nın arz güvenliğinin sorgulanmasına yol açabilir deniliyor. Tüm bu faktörler birlikte ele alınırsa çıkarlara daha dengeli ve ölçülü bir yaklaşım muhtemelen Avusturya'nın Schengen'in Romanya ve Bulgaristan'da içerecek şekilde erken bir şekilde genişletilmesini memnuniyetle karşılaması gerektiği sonucuna varacaktır. Yani şimdi bütün bunlar olurken, bu değerlendirmeler yapılırken herhalde yani Avusturya'nın Başbakanı, İçişleri Bakanı, tüm veya diğer bakanlar, o Avrupa Birliği Bakanı falan, bunlar zıvanadan çıkmış olamaz yani. Sağduyuyla düşünemiyor olmaları pek anlaşılabilir gibi değil. Ama özet itibariyle Avusturya basını da geçenlerde de biliyorsunuz benzer bir analizi aktarmış idik. Avusturya hükümeti üzerinde Avusturya basınının baskısı yoğunlaşmaya başladı dört beş Aralık'a yaklaştıkça. Bu gümrük yolsuzluğu, gümrükteki kişinin geçişiyle ilgili e, Rareş Bogdan milletvekili e, Avrupa'nın Romanya ile ilgili kararını e, etkilemeyeceğini e, söyledi. Bu tip durumların başka ülkelerde de olacağını sözlerine ekledi. Paranın çok olduğu ve mal trafiğinin çok olduğu yerde yüzde sıfır virgül bir, yüzde sıfır virgül sıfır bir ya da yüzde bir olabilen bir bela da vardır diyor. Bu kadar diye vurgulayarak bu konuyu örnekler verdi. Ee, Rek bu dezavantaj olarak gösterilen gümrükte belediye başkanının kaçış e, hikayesini de e, pek e, ilgisi olmadığını e, söyledi. Öbür tarafta aynı haberi de e, biraz önce tekrarladığımız göç yolunun Bulgaristan ve Romanya olmadığını, Rotterdam'ın yanı sıra Barcelona limanını da örnek olarak vermiş. Yani Avusturya'nın veto etmesi, bu iki ülkenin Schengen'e girişini veto etmesinin Avusturya'nın aleyhine olabileceği bu Der Standard'da yayınlanan yazıda enine boyuna ele alınıyor. Bu arada Viyana'dan bir bölgesel heyet Romanya'ya geldi. Romanya'nın batı sınırında e, Timiş vilayetine geldi. E, oradaki belediye başkanı da Alman kökenli bir şey, Roman e, vatandaşı. O heyetle e, bu Roman yetkililer arasında e, bu Schengen tartışmaları e, oldu, yapıldı. E, heyetle görüşen bir e, Roman, e, Alin Nika diye e, bir yetkili şeyini İl Meclis Başkanı, Timiş Vilayeti İl Meclis e, Başkanı, bu önemli bir görev İl Meclis Başkanlığı. Duyguları ve hayal kırıklıklarını değil, ekonomik net tartışmaları ön plana çıkarttık dedi Avusturya heyetiyle yapılan görüşmede. Ee, Viyana'da heyeti kabulü sırasında Romanya'nın Schengen'e girişiyle ilgili argümanların neler olabileceğini bir kez daha aktardı. Heyete Viyana Bölge Parlamentosu Başkanı Ernst Woller başkanlık etti. Ancak toplantıya Avusturya Büyükelçiliği e, Misyon Başkan Yardımcısı George Oberreiter ve Avusturya'nın Timişoara Fahri Konsolosu Büyükelçi Bruch Friedrich de e, katıldı bu görüşmeye. Romanya'nın A B'nin dış sınırlarını korumak için bir milyar euronun üzerinde yatırım yaptığı vurgulandı. Ve e, sıra Avusturya'da e, dendi. Göçün azalmasıyla ilgili konuşularak beş Aralık'ta sıra Avusturya'da e, şeklinde e, görüş beyan ettiler Roman yetkililer. Öte yandan Avusturya hükümetinin işlerin Romenler tarafından durdurulacağı yönündeki korkusunun sağlam bir temeli yok. Çünkü Romenler iki bin yediden bu yana seyahat etmekte özgürler. Romen devletinin onların eğitimine yatırım yapmasının ardından Romenlerin yurt dışında çalışmaya gitmesi, hatta becerilerini e, yaratıcılığa dönüştürmesi onlar için büyük bir kazançtır. Üstelik Avusturya ekonomik zincirinin bir parçası olarak Romanya'ya yatırım yaptığı için kendi ülkesinde de on binlerce kişiye iş imkanı sağlıyor diyor. Viyana Bölge Parlamentosu Başkanı Ernst Woller sunduğu argümanların geçerli ve memnuniyetle karşılayacağına ve Avusturya'da ulusal düzeyde aktarılacağına dair bana güvence verdi diyor e, İl Konseyi Başkanı. Yani bu heyetteki bulunan Viyana Bölge Parlamentosu Başkanı Ernst Holler bunu, bu görüşmeyi hükümete aktaracağına dair kendisine güvence e, vermiş. Desteği için kendisine teşekkür ediyorum dedi. Çünkü bölgedeki Avusturyalı liderlerin isteksizlikleri ikna etmede önemli bir söz hakkı var diye konuştu. Timiş İl e, Meclisi e, İl Konseyi e, Başkanı. Evet efendim, bugün e, aktarabileceklerimiz e, bunlar. Burada ne çıkıyor? Yani Avusturya hükümeti üzerinde basının etkisinin arttığını görüyoruz. E, temas kurulan her Avusturyalı yetkili ve heyet, hükümetteki o iki üç bakan hariç, e, <coughs> kendi hükümetleri üzerinde e, onları ikna etmeye yönelik e, görüşmeler yapacağını söylediler. İyi akşamlar Şemur Bey. İyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Murat Bey teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar efendim. Şey böyle. Bugünlük durum bu, bu aktarabileceklerimiz bunlar. Yarın saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Herkese iyi akşamlar.